Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Dediğim gibi modelimizin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Arka yüzden lastiğin üzerine bir sıra ters örüp ön yüzden modelin kurulumuna geçebilirsiniz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek birlikte düz olarak ördüm. Daha sonra birinci ilmeği çıkarıyorum. İkincisi şişimde hala. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum. Arkasındaki ilmeğin yönünü de düzelterek tekrar şişime, sol şişime takıyorum ve ikisini birlikte düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek düz olarak örüyorum. Daha sonra birincisini çıkarıyorum. Diğerini şöyle yönünü düzeltiyorum. Arkasındaki ilmeğin de yönünü düzelterek ikisini birlikte tekrar sol şişime takıyorum ve ikisini birlikte yine düz olarak örüyorum.
Bir arttırma yapıyorum. Tekrar soldan girerek iki ilmeği birlikte düz ördüm. Birini çıkardım. Diğerinin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmeğin de yönünü düzelterek ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bir arttırdım. Yine aynı işlem. Birini çıkardım. Diğeri şişimde yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmeğin de yönünü düzelttim. Şöyle ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Bir arttırdım. İki ilmeği şöyle düz örüyorum. Evet, bakın ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk. Tabii ki şu anda model anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi az önce kenar ilmeğinden sonra direkt modele başlamıştım. Şimdi modeli araya kaydıracağımız için ara kısımlara bir tane düz ilmek örüyorum. Ondan sonra arttırma yapıyorum. Daha sonra bakın şu iki ilmeğimi soldan girerek düz ördüm. Birinciyi çıkarıyorum. Diğerinin yönünü düzelterek arkasındakinin de yönünü düzeltiyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek birlikte düz ördüm. Birini çıkardım. Diğerinin yönünü düzelttim. Arkasındakinin de yönünü düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Arttırmamı yaptım. Tekrar birini çıkardım. Diğerinin yönünü düzelttim. Arkasındakinin de yönünü düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Yine aynı işlem.
Evet. Şimdi bakın şurada arttırma yaptığımız için şimdi bitişte arttırma yapmıyoruz. Kenar ilmeğini direkt örüyorum. Yani bu modelde dikkat etmeniz gereken tek yer kenar kısımlar. Onun dışında yapımı zaten oldukça kolay. Kenar ilmeğinden sonra yine arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Bakın şöyle modeli ara kısımlara kaydırdık. Şimdi yine bu ilk başta yaptığımız sırayı yapacağız. Onu da tekrar göstereyim size. Yani birinci sıranın tekrarını yapacağız şimdi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Birini çıkardım. Diğerinin yönünü düzelterek arkasındaki ilmekle birlikte şöyle ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Yine aynı işlem. Birini çıkardım. Diğerinin şöyle yönlerini düzelterek diğer ilmeklerimin ikisini birlikte düz ördüm. Tekrar arttırmamı yaptım. İkisini birlikte düz ördüm. Birini çıkardım. Bu iki ilmeğin yönlerini düzelterek ikisini birlikte yine düz olarak örüyorum. Arttırmamı yaptım. İkisini birlikte düz ördüm. Birini çıkardım. Şöyle ilmeklerin yönlerini düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Kalan iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın şöyle model kendini belli etti artık. Arka yüzde de yine bütün ilmekler ters örülecek. Model bitene kadar arka yüzde yapılacak olan tek şey sadece ilmeklerin ters örülmesi. Model sadece ön yüzden kuruluyor. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, bakın modeli birlikte 3 kez kurduk. Modelimiz zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Lastik üzerinde model daha hoş durdu. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Şöyle arka kısmını da göstereyim size modelimizin. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.